Küçük gibi görünen ama etkisinin çok büyük olduğu bir tüyo paylaşacağım sizlerle. Evet, profesyonel C V'nizi hazırladınız. Mükemmel, bu iş tam bana göre dediğiniz iş yerine de başvurdunuz. Size geri dönüş yaptılar, İ K ile görüşme. Klasik İ K soruları, kriz yönetimini nasıl yönetirsiniz vesaire falan sordular. Tabii sonrasında el tokalaştınız ve size dediler ki olumlu ya da olumsuz sizlere dönüş yapacağız. İnanmayın çünkü olumsuz hiç kimseye dönüş yapmıyorlar. Olumsuz olduysa <laughs> size dönüş yapmıyorlar maalesef ki. Tabii bu süreci öğrenebilmek için de hani size soruyorlar ya en son görüşme sonlandıktan sonra diyorlar ki sormak istediğiniz bir şey var mı diye. İşte burada bu soruyu sormalısınız. Neyi? Şu anda aklıma gelen bir soru yok ama aklıma takılan bir soru olursa sizlere soru sorabileceğim bir iletişim bilgisi paylaşabilirsiniz. Mail olabilir ya da kendisi uygun gördüğü bir iletişim bilgisini sizinle paylaşabilir. Bunu paylaştığında bir hafta ya da iki hafta sonra karşı tarafa mail atabilirsiniz. Ya o anda sormayı unutmuştum ama şu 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 gibi aklınıza gelen bir küçük bitiyor, işle alakalı bir tüyoyu paylaşıp, yani soruyu paylaşıp daha sonrasında bu süreçle alakalı da bilgi öğrenebilirsiniz. Evet, o pozisyonda oldu, sizlere geri dönüş sağlamadık gibisinden ya da evet bu, bu, bu şeklinde hala sürecimiz devam ediyor diye cevabını alabilirsiniz. Bu ve benzeri içerikler için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.